Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kundak tatlısı tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için öncelikle şerbetini hazırlayalım. Şerbeti için üç su bardağı toz şeker, üç su bardağı su, kullandığım bardak iki yüz milimlik klasik su bardağı, çeyrek limon suyunu sıkıp kendisini de içine atalım. Ocağı açalım, şeker eriyene kadar karıştıralım. Şeker eridi. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşe alıp on dakika kaynatıp soğumaya bırakalım. Hamuru için oda sıcaklığında yüz yirmi beş gram margarin veya tereyağı. Ben çıkartmayı unuttuğum için mikrodalga fırında biraz erittim. bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Karıştıralım. bir su bardağı irmik, unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuralım. Hamuru elimle yoğurmaya başlıyorum. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Ama üç su bardağından sonra unu dikkatli ekleyelim. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Hamuru masanın üzerine alalım. Hamuru açalım. Hamuru ne ince ne de kalın olacak şekilde açalım.
Elimde bu şekilde tırtıklı bir kalıp var. Yuvarlak şekiller çıkarıyorum. Elinizde bu şekilde bir kalıp yoksa su bardağı da kullanabilirsiniz. Kenarındaki fazla hamurları alalım. Yarım cevizi ikiye bölüp içine yerleştirelim. Videoda görüldüğü gibi uçlarını birleştirelim. Uçlarını güzel kapatalım ki pişerken açılmalar olmasın. Hepsini bu şekilde hazırlayalım. Fırın tepsisine yerleştirelim. yüz elli derecelik fırına verelim. yüz elli derecelik fırında kızarana kadar pişirelim. Benim fırınımda otuz dakikada kızardı. Fırından çıkaralım. Sıcak tatlının üzerine soğumuş olan şerbeti dökelim. Her bir tatlının üzerine gelecek şekilde şerbeti dökelim. Birkaç saat sonra tatlıları ters çevirip birkaç saatte ters çevrilmiş bir şekilde bekletebilirsiniz. Böylece her iki tarafı da şerbeti çok güzel çekmiş olur. Yaklaşık dört beş saat sonra tatlımız hazır oluyor.
Kundak tatlısı tarifimiz hazır. Tatlılarımız şerbetini çok güzel çekti. Tatlıyı servis etmeden önce tepsinin dibinde kalan şerbetinden üzerine gezdirebilirsiniz. Üzerine Antep fıstığıyla süsleyelim. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.